How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Merhaba arkadaşlar.
Fuck you, sweet.
Bugün devam edelim. Neredeyse. Videom kapanmış yine, mahvoldu video. Şu an işte Big Smoke, herkes neredeyse zombi arkadaşlar.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker!
Zombi virüsünden
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
kurtulamıyoruz.
Follow my lead.
Kurtulamıyoruz. Yani zombi virüsünden dolayı Big Smoke
Hey, you gonna hate this.
Big Smoke'u dövmek istiyorum.
If it ain't blow, it's yay.
Arkadaşlar.
You little maniac!
Hayır. La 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 la. Haritanın birçoğu yerinde zombi var ya. Zombi görünce zombi. GTA San Andreas'ın değerini anlayalım arkadaşlar. Çünkü bunlar zombi.
Enjoy this. Hey, I'm trying to earn a dollar. Trying to get a feel.
Arkadaşlar ben bu zombiler varken ben karnına karşısına diye.
Cheapskate.
Eyes forward next time, please.
I bite like an animal.
Eyes forward.
Zombi zombi.
Look where you're going, please.
Looking like dare mess with an Asian.
That's a foul. Come on, buddy.
CJ'in lan herkes zombi arkadaşlar. Görev yapsak bile herkes şu an acayip bir şekilde zombi. Herkes şu an zombi arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkes şu an San Andreas'ta zombiye dönüşmüş durumda. Ve bir tek araba şu an bile yok şehirde. Sadece durmuş arabayı kastediyorum size. Bir tek araba bile yok bu şehirde. Heh. Bunları patlat. Manyaklar. Manyaklar.
Jefferson Otel yok. Motel arkadaşlar. Oyun kötü ya. Kötü oyun. Kötü yerden ziyade. İşte şehrin zombi olması. Tüm şehri zombiye dönüştürmelerine dolayı artık şehir halkı inşallah bir yerde zombi görmeyiz. Yeter. Hop hop hop. Baby.
Down!
You banging here?
You ain't got it yet? OGS, bitch.
Show me what you got.
Gelin beyler.
That's just what I need.
Oh, hello.
I got to have S-bar.
Doğada bu çekirgelerin zombileri var sanki ya. Arkadaşlar şehir neden zombi dönüştü? Onun da gizemli yakın zamanda video gelecek. Şehrin zombi dönüşünden bir mod vardı, onu yaptım. Yani bu şehir şu an hiç kimse yok arkadaşlar. Polis bile takılmıyor. Galiba polis bile zombi olmuş arkadaşlar. Bakın. Ben burada boş boş geziyorum arkadaşlar. San Andreas'ta. İçim ürperiyor arkadaşlar. Tövbe tövbe. İçim şu an ürperiyor. Bayağı bir öyle savaş. Evet. Videolarda GTA San Andreas Watch Demo alakalı videolar var. Bakın kasabada bile olmuş arkadaşlar zombi arkadaşlar. Olaya bakın. Kasabadakiler bile zombi tutmuş bizi. Bunlar bu modu hani kapatınca yani zombiler bunlar. Yani arkadaşlar zombileri sıkmak zorunda mecbur. Arkadaşlar bunlar iyice artık kesin zombiler arkadaşlar. Yani hiçbir yerde şey yok arkadaşlar. Hiçbir yerde sokağa çıkma izni yok. Biz çıkıyoruz ama bize özel görev verdi aslında zombileri öldür diye. Zombileri ben bulsam tabii öldüreceğim. Biz şöyle zombi öldüreyim arkadaşlar. En azından daha ötesini görmedim yani.
Arabanın kesimi ama müzik. Bu kasaba bile arkadaşlar korkunç oldu yani. Bu kasaba bile. Yeri Arkadaşlar videoda Roleplay yapar gibi. Ama şu an gerçekten riskli. Arkadaşlar, şu an gerçekten riskli. Zombileri öldü mü? Ben silahlarım olmadan ben öldüm. Zombileri öldürmek için silahım ve aracım olmasa ben öleceğim şu an arkadaşlar. İnşallah var. Zombiler bana çatışma açmaz. Bu silahlarıma hilesini yazmasaydım. Ölüyordum ben. Evet. Kasaba şu an ilk defa benim gördüğüm izlerle boş kaldı. San Andreas'ta böyle kasaba güvenli arkadaşlar. Zombi ya da şuradan bir GTA San Andreas haritası. İnşallah sıktım gelirler. Evet. Sıktım. Biraz daha sıkıyorum. Ha bakın arkadaşlar, bir tanesi geliyor bakın. Bir tanesi geliyor, kafasına sıktım.
You got a death
Ha, belki vardır arkadaşlar. Sessiz. Sessiz olmaz ki. Arkadaşlar, sessiz olalım ki. Sessiz olalım, böyle notlar kurun GTA San Andreas'ta. Ben korkmayın yani. Böyle. Aha. İki tane daha arkadaşlar.
Now you better shut up.
İşte.
You having a good day now, asshole?
İki tane daha geliyor. Bunlar zombileşmiş insanlar işte arkadaşlar. Bakın kasaba terk edilmiş. Zombi arkadaşlar. Full kasaba zombi. Benim yaptığım da tehlikeli arkadaşlar. Yani zombileri yakından bakıyorum, tehlikeli. Bu GTA San Andreas içerisinde yapıyorum tabi. <coughs> Hiç aracıma bineyim. İnşallah zombiler öldürün. Niye zombi GTA San Andreas zombi modu? Çünkü arkadaşlar belki de zombi modunda Benim bir yazı var. Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Bakın. Kanları bile dökülüyor. Yani hep kan dökülüyor. Zombi resmi insanlar işte. Buradan çıkabilirsiniz. Yani şehirde araba kalmamış. Şehirde görün. Kötü ki bu orta bir kasaba, biz kasabada insanlar yaşıyor, GTA Sandığı bile böyle yani. Bu kırmızı ışıkta beklerken zombi vermiyor. O yüzden kasaba çok korkunç arkadaşlar. Bu arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim.